Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün biraz değişik bir vlog olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz taşındık. Şu an evi yerleştiriyoruz. Çok az iş kaldı. Ama antreyi görseniz bomba patladı yani. Gerçekten her şeyi artık oraya tıktık. Neyse. Şimdi ben makyaj masamı yapacağım. Ama dediğim gibi bugün kendimi pek göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten biraz rahat iş yapmak istiyorum. Acele etmek istiyorum. Video çekerken temizlik işleri biraz uzuyor. Çünkü hep açısını ayarlıyorsun falan filan, böyle bayağı bir uzuyor. O yüzden bugün dediğim gibi yine sizin için çekeceğim ama yani kendimi göstermeyeceğim. Daha rahat olmam amaçlı. Umarım anlayışla karşılarsınız. Şimdi geldik makyaj masama. Biliyorsunuz ben makyaj masamı bayağı bir sirkeli suyla falan filan sildim. Tabi buradan şimdi üstten toz alacağım. Bu 2 gün falan oldu bunu yapalı. Üstünden tabi toz alacağım ama hani öyle ayrıntılı bir temizliğe girmeyeceğim. Hep dolap işlerini temizledim. Şimdi gelelim makyaj masama. İlk önce şurada iki tane böyle şey düzenleyicisi var. Ikea'dan almıştık bunları. Bunları koydum ve burada yani şundan iki tane böyle poşet var. Bu poşetleri boşaltacağız ilk önce ve ben size poşet poşet poşette neler var falan onları göstereceğim. Dolaplarda düzenleyiciler var. Onları da size göstereceğim. Ama ilk önce şu poşeti bir boşaltalım. Evet arkadaşlar, şimdi poşettekini çıkardım ve size teker teker neler var onları göstereceğim. İlk önce böyle bir poşet var arkadaşlar. Burada takılar var arkadaşlar. Onları şimdi size bir göstereceğim. Ama şunu da söyleyeyim. Hani bana hep soruyorsunuz niye takmıyorsun diye. Hani arkadaşlar açıkçası pek böyle aramıyorum. Yani çünkü hani ne bileyim yüzük olarak tek taş yüzük varken ben niye şimdi geçeyim, hani affedersiniz kıytırık bir şey takayım. Ya da ne bileyim hani niye bilezikler falan takmıyorsun? Çünkü hani artık yeni gelinsin, altın takıyorsun falan filan. Gündelikte pek beni şey yapmıyor. O yüzden açıkçası takmıyorum. Ama ara sıra böyle şu oluyorum, takıyorum. Hani hiç takmıyorum değil. Şimdi ilk önce size ilk takımdan bahsedeyim. Bu çok güzel gerçekten. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle. Bu Paul Hewitt'in çok güzel, yani çok güzel bir marka ve böyle almıştım. Büyülü. <laughs> Böyle almıştım bundan. Bunun içine bakalım. Burada ya arkadaşlar burada böyle ıvır zıvır var falan, bakın hatta. Ay çok güzel. Böyle şeyler var. Dediğim gibi ıvır zıvır. Size şimdi şey takımı göstereyim size. Kınamda giydiğim şey kolye. Bunu kınamda giydim arkadaşlar. Hint konsepti yapmıştım. Hint konsepti, orada bunu giydim. Çok güzel.
İşte böyle sonra kınalığımın böyle dantelleri vardı. İşte hani kafama takmıştım bunları. Hani şal tasarım falan şeyini yapmışken. Bu da istemeden kalan, böyle başıma böyle takmıştım. Çok güzeldi yine. Sonra yine bayağı bir ıvır zıvır var. Pek takmıyorum biliyorsunuz. Şöyle bir kolye var. Ondan sonra bak bunu biliyorsunuz. Bunu ben hamam önünden almıştım. Böyle. Bir takipçimizin şeyiydi, standıydı. Ondan sonracığıma şöyle bir şey var. Bu da çok güzel. Ya böyle şeyler, uzun şeyler seviyorum aslında. Sonra böyle bir tane taşım var. Bu da çok güzel. Ama işte hep pek takmıyorum dediğim gibi. Arkadaşlar size şimdi komik bir şey göstereceğim. Şu Hint kına şeyi var ya, setinde böyle bir şey, ne deniyor? Küpe de vardı, tamam mı? Tabii ben böyle şeyler takmıyorum ama şu deliye bakın. Allah aşkına. Bu ne ya? Sanki çivi çakıyorsun. Sonra bunu bana eşim almıştı arkadaşlar. Şöyle bir kolye. Çok güzel oluyor bunu eşarplarla falan takınca. Hoş duruyor. Ondan sonra bakın böyle bir bilekliğim var. Böyle küçük küçük ıvır zıvır arkadaşlar. Yani dediğim gibi pek takmıyorum her zaman. Aa, size bir tane şey. Ben bunu o zamanlar tabii YouTube falan yapmıyorum. Bir çekilişe katılmıştım. Göstereceğim şimdi, elimde ayırıyorum. Bir çekilişe katılmıştım. Orada kazanmıştım arkadaşlar. Ay, İlk kez bir çekilişte bir şey kazanmıştım. Nasıl sevinmiştim anlatamam size. Böyle durun takayım. Tabii şimdi siz bunu şey bulabilirsiniz. Hoş bulmayabilirsiniz ama o zamanlar tabii ben böyle şeyler bayılıyorum. Böyle nasıl diyeyim, şöyle şeyler. Böyle şeyler işte bakın. İşte kazanmıştım. Bir mutluydum, bir mutluydum, anlatamam. <laughs> Sonra bir kere şöyle bir şey var. Bakın göstereyim size. Şöyle bir şey gibi, bant gibi. Yani böyle böyle ıvır zıvırlar var arkadaşlar. Şimdi hepsini çıkarmayayım, çok sıkıcı olmasın. Çünkü özel bir şey yok. Ondan sonra gelelim buna. Bu arkadaşlar şey ya, benim ben bunu evlenmeden önce aldım. Hani yapayım diye, sonra hani balayında falan ya da şey tatilde falan hani daha rahat ederim diye. Bu nasıl diyeyim, benim kirpiklerim biliyorsunuz uzun ama kıvırık değil. O yüzden bunlarla kıvırıyorsun. 3-4 hafta kirpiklerin, doğal kirpiklerin kıvırık kalıyor. Öyle yapmıştım ama artık yapmıyorum. Onlar hani şey yani <laughs> vız vız. Burada bütün fırçalarım var arkadaşlar. Hepsini göstermeye gerek var mı ki bilmiyorum. Burada böyle bir tane sünger var. Aldı başını gidiyor.
Ne bileyim. Şöyle işte bütün böyle fırçalarım var. Makyaj fırçalarım falan filan. Bayağı bir şey var yani, küçük falan. Hani o yüzden benim hiç fırçaya ihtiyacım olmuyor. Bunlar bana gayet yetiyor, fazla bilene. Ondan sonra böyle kaldım. Şöyle bir highlighter setim var. Bunu Ayşe abla verdi bana. Yani yeni daha. Sonra hep sorduğunuz <laughs> highlighter'ım şu Mary Luminizer mı deniliyor. Bunu kullanıyorum. Bunlar hep yani hep sürekli kullandığım işte pudram. Şu Golden Rose'un şu şeyini ben ruj olarak kullanıyorum yanaklarıma. Burada yine bir fırça var. Burada böyle bakın <laughs> şeylerim var. Böyle rimel falan. Bunları da şuraya koyayım. Ve benim için en önemli şey kirpik kıvırma aleti. Bu var. Sonra gelelim, burada parfümlerim var. Bir kısmı var. Diğer kısmı çantamda, onu göstereyim size. Şu gördüğünüz şeyler arkadaşlar esanslar, müthiş kokuyorlar. Biliyorsunuz eşim hani bunlar esansda yapıyor ya ve müthiş. Hürrem Sultan, işte zemzem kokusu falan filan, böyle değişik zümrüt kokusu falan gibi şeyler var. Bunu bana küçük <laughs> kardeşim getirmişti bu Rossmann'dan. Çok yani kötü bir kokusu yok. Acayip güzel de diyemem ama o verdiği için böyle saklıyorum. Sonra arkadaşlar ben bunu 100 liraya mı ne almıştım? Ve müthiş kokuyor. Şu Vertus. Bakın şöyle göstereyim. Müthiş kokuyor. Sonra burada bunu bana erkek kardeşim almıştı. Yine kendisine esans alırken bana da almış. Zemzem kokusu ve zemzem kokusu deyince hani normal <laughs> zemzem değil arkadaşlar. Aşırı güzel bir kokusu var. Yani bir parfümü vurup geçer. Gerçekten çok güzel kokuları var. Sonra burada biliyorsunuz benim vazgeçilmez üçlüm <laughs> yüz bakım, cilt bakımımı izlediyseniz bunları biliyorsunuzdur. Şimdi gelelim diğer poşete. Onu da çıkarayım. Arkadaşlar burada saç tokaları falan filan var. Onlara şimdi hiç gerek yok. Vazelin. Ondan sonra şimdi makyajımı yapıyorum biliyorsunuz ve hani rimeli bulaştırırsam bununla ve pamukla, pamuk diyorum, kulak çöpüyle böyle alıyorum şeyini. Burada işte set, bakım seti. <laughs> Sonra gelelim. Benim şimdi bu paletlerden birkaç tane var arkadaşlar. Açıkçası gündelik kullanmıyorum. Eskiden gündelik kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Bu yani bayağıdır var bende. Şöyle. Eskiden dediğim gibi böyle kullanıyordum. Artık düğünlerde kullanıyorum sırf. Gündelik gerek kalmıyor. Şu Essence'in All About Matte pudrası. Bunlar da hep eskiden kalma ama hani ara sıra kullanıyorum. Ay, heh. Ama hep kullandıklarım belli. Böyle Catrice'in bir blush'ı vardı şöyle. Bu da güzel.
<laughs> Sonra yine Essence'ın. Bunlar dediğim gibi zamanında almışım. Kullanıyorum ara sıra ama hep değil. Sonra Revolution, ay bu paletlere bayılıyorum. Bu şimdi yine kontür paleti arkadaşlar böyle. Yine bu çok güzel. Ve bir tane daha var. O da müthiş. Şöyle göstereyim. Blush paleti. Bu şimdi bu videoyu isteyenler için arkadaşlar. Ben bilmiyorum sıkılır mısınız, sıkılmaz mısınız? Ama yani göstermemi istediniz. O yüzden yani kusura bakmayın sıkıldıysanız. Şöyle bir tane paletim var. Bu yine far arkadaşlar, şey değil yani. Kaş için değil. Ben biliyorsunuz kaşlarımı boyamıyorum. Bu şeyden de çok pigmentli değil. Tchibo'dan da arkadaşlar. Sonra en sevdiğim paletlerden bir tanesi şu Rival de Loop'un. Bunu Rossmann'da bulabilirsiniz. Şu paleti. Ay hep düştü şeyler. Bakın hatta şurasını taşınırken kırdım. Resmen kırdım yani. En sevdiğim renk de o. Neyse artık yine alırım. Daha var çünkü. Ondan sonra Revolution'un en çok sevdiğim yine far paletlerinden. Şunu da göstereyim size. Bakın renkler harika. Ve çok uzun bir süre gidiyor size zaten arkadaşlar. Sonra şu Rimmel mı deniliyor? Bunun bir böyle bronza şeyi var. Bunu da zamanında çok kullanıyordum. Sonra Golden Rose'u görünce artık kullanmamaya başladım. Şu Infallible L'Oreal'ın şeyi var işte pudrası. Açıkçası ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Niye diye soracaksanız aşırı yüzü kurutuyor. Yani hiçbir şekilde güzel değil bence. Ben bunu ne için kullanıyorum? Mesela bazen hani insan makyaj yaparken kirpikleri böyle ıslak gibi olur ya şeyden, eyeliner'dan falan. Alıyorum bir fırça, bununla kirpiklerimin üstünden geçiyorum ve kirpiklerim böylelikle kuruyor. Yani o ıslaklık gidiyor ve rimeli sürünce artık hani güzel sürülüyor. Hani aslında ıslak olunca ve rimel sürerseniz kirpikleriniz hep düşüyor, güzel olmuyor ya. Onu önlüyor. Onun için bazen kullanıyorum açıkçası. Şöyle Bepanthen Sensiderm bir şeyi var, krem var. Benim kınadan sonra arkadaşlar şu çengelli iğneden bir yara çıktı şu boğazımda ve inanın o yara hala gitmedi. Kınadan beri öyle duruyor. Onun için kullanıyordum. Şu ara birazcık iyi ama çok kötüydü. Golden Rose'un yine bir paleti var. Selective paleti deniliyor. Bakın bunlar da yine müthiş. Gerçekten şu renkler. Ben böyle toprak tonları seviyorum arkadaşlar. Öyle çok diğer tonları sevmiyorum. Hatta bakın bu da böyle bir şey. Ama bunu açıkçası bunu da çok kullanmıyorum. Kullansam kullansam hep gözüme kullanıyorum böyle şeyleri.
Çünkü siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama ben bir ürüne takılınca bayağı bir öyle takılı kalıyorum. Diğer ürünleri pek kullanmıyorum. Şimdi gelelim buna arkadaşlar. Bu kapatıcı. Biliyorsunuz kapatıcı kullanmıyorum. Sırf özel günlerde ve bu kapatıcı biliyor musunuz? Nişanımdan beri var. Yani nişanımdan beri sırf düğünden düğüne ya da o gün gerçekten artık yani çok kötüyse, kapatıcı gerekiyorsa o zamandan beri, 2016'dan beri bu var. Biz 2019'dayız. Ondan sonra gelelim. Şöyle farlarım var benim arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra böyle Essence'im var. Bunlar artık bırakıyorum ki hani kullanırım. Sonuçta bunlar böyle şey olan şeyler değil. Böyle yine eyeliner'ım var. Bu arada niye şimdi birkaç eyeliner'ım var onu <laughs> söyleyeyim. Annem yine birkaç tane koymuş benim bavula, o yüzden. Sonra böyle bir tane highlighter pen var. Bunu ama ben gözün içine bazen kullanıyorum. Öyle highlighter olarak kullanmıyorum. Yani göz çevrede. Sonra böyle bir tane far var. Yine Essence'in. Ama siz de benim gibi misiniz? Yani ben böyle nasıl diyeyim, tekli farları artık öyle pek sevmiyorum. Böyle palet olacak. Onun içinden hemen istediğimi kullanacağım, o kadar. Şöyle bir BB kremim var arkadaşlar. Bazen nasıl diyeyim, sivilce çıkmıyor benim yüzümde genel olarak. Çıkarsa beni pek ilgilendirmiyor ama bazen gerçekten göz altlarım çok kötü gözüküyor. Yani nasıl diyeyim, o zaman uyumadığımı hani falan hani uykusuzluktan dolayı ya da ne bileyim herhangi başka bir şeyden dolayı çok kötü gözüküyor ve o zaman bazen BB krem sürüyorum gündelik. Yani o gün kendimi öyle görmek istemiyorum. Ondan sonra Catrice'in şu highlighter'ı var yine. Sonra bakın şunları ben düğünden önce almıştım. İşte tatilde falan sürerim diye ama işte. <laughs> Hiç insan sürüyor mu o zaman? Ondan sonra bakın böyle bir tane kontür şeyi var ama bu nasıl bir renk? Allah aşkına ben bunu artık far olarak kullanıyorum. Yani o zaman ne akla şeyle almışım hiç bilmiyorum. Ondan sonra gelelim. Bu da yine eşim bana yani nişan bohçasına <laughs> almıştı. Denemek istiyordum ama rengini tutturamamışım arkadaşlar. Bunu hep karıştırmam gerekecek. Ve açıkçası biliyorsunuz ben bu arada hala diğer fondötenim var ya, o bir tane kullandığım sürekli, hatta her yer şu an boya. Onu hala kullanıyorum, daha bitmedi. Diğerine hala, o yeni aldığıma hala geçmedim arkadaşlar. Hala son <laughs> şeylerini kullanıyorum. Ve bunu karıştırmam gerekecek. Bakalım ya, belki yazın kullanırım. Hani biraz bronzlaşırsam ama yani bilmiyorum. Pek öyle şey yapmıyorum. Sonra böyle bir tane primer var arkadaşlar. Bu yine Flormar'ın. Ben böyle şeyleri düğünlerde kullanıyorum arkadaşlar. Sonra bakın işte o yeni aldığım fondöten. Hala hiç kullanmadım.
Bu da böyle nişan için böyle biz makyaj alışverişine çıkınca işte böyle yanında hediye verdiler ama hiç kullanmadım <laughs> açıkçası. Bakın şimdi zamanında ne almışım, nasıl bir far rengi almışım. İnsan hiç böyle bir far rengi alır mı arkadaşlar Allah aşkına? Bu ne? Yani ne bileyim. Sonra gelelim. Yine şöyle Catrice'in Sun and Glow diye geçen bir bronzerı. Sonra Alverde'nin. Bu Alverde markasını bana soruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Ben birkaç makyaj ürünü denedim. Blush'ı güzel, yani bu güzel ama böyle fondötenmiş, kapatıcıymış, işte bakım şeyiymiş, açıkçası ben beğenmedim. Yani hiç beğenmedim. Sonra şöyle bir highlighter var. Böyle sulu sulu. Bunu makyajdan önce yapıyorsunuz. Bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. O an böyle keyfime kalıyor. Sonra yine Essence'in böyle farlar. Arkadaşlar bayağı bir far var. Böyle küçük küçük farlar var. Hep böyle toprak renklerinde. Sonra ne bileyim şöyle kalemler var. Yani hepsini şu an göstermeye gerek var mı? Sıkılırsınız diye düşünüyorum ama yani bence gerek yok. Şöyle şeyler var. Sonra benim arkadaşlar bayağı bir rujum var. Bakın. Mesela göstereyim. Şöyle rujum var. Ama hiç kullanmıyorum arkadaşlar ya. Yani hani bir düğünde belki kullanırım diye bıraktım ama hiç yani bunların hepsini anneme vereceğim. Zaten annem hemen hevesli almaya. Sonra böyle bir tane şeyim var. Ne deniyor? Rimelim var ama açıkçası ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Bir yanı beyaz, bir yanı siyah ya. Bunu beğenmedim. Bazen böyle gün içinde evdeysem ve canım yapmak istiyorsa bunu yapıyorum. Ama yoksa yapmıyorum bunu pek. Bakın yine şöyle bir renk var. Diyorum ya hep aynı renkleri almışım. Biz kadınlar niye böyleyiz? Yani ne bileyim hep aynı tonlarda şeyler alıyoruz. Sanki diğer ton başkaydı, bu ton farklı diye hepsi anlayacak. Ondan sonra şöyle bir tane kahverengimsi bir tane kalem var. Şunu da atalım. Bakın böyle bir tane şey var, ruj var. Bu mat oluyor ama inanın ben hiç sevmiyorum. Dudağıma hiçbir şey sürmüyorum bu yüzden. Yani artık öyle bir alıştırdım ki kendimi dudağa hiçbir şey sürmemeye. Çünkü yani benim dudaklarım yani nasıl diyeyim doğuştan koyu ve hani sürünce ya nasıl diyeyim hani hep bir şey varmış gibi gözüküyor. Zaten beni hani videolarımda şey yapanlar hep ne sürdün diyor ama bir şey sürmüyorum inanın. Şöyle bir tane renk almışım yani lütfen. Yani şu an gerçekten kendime inanamıyorum. Sonra bakın şöyle bir tane var. Bunlar böyle nasıl diyeyim çok böyle kırmızı olan renkler değil arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim çok hafif duruyor dudakta. Yani dediğim gibi öyle ıvır zıvır var. İşte şöyle bir tane Catrice'in rimeli var. Sonra işte yine bakın Şöyle bir şey var. Bunlara hiç gerek var mı Allah aşkına? Böyle bir tane Zinksalbe deniliyor buna. Ben bunu mesela nasıl diyeyim, eskiden, çok çok eskiden sivilcelerim olunca kullanırdım. Sonradan aldım, böyle koymuşum. Bu şimdi hani böyle nasıl diyeyim, yara, bere falan kullanabilirsiniz. Ama açıkçası eler, yani şu ürünleri kullanmaktan ona hiç kullanmıyorum. Ama dudağıma süreceğim birazdan. Dudağım bildiğiniz yani kanıyor artık yani yaradan. Yani daha birçok şey var. Mesela Essence'in şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu böyle gözünüzün üstüne sürüyorsunuz. Ondan sonra far üstüne yapıyorsunuz. Yine primer gibi bir şey ama böyle renkte ve müthiş duruyor. Yani dediğim gibi daha birçok böyle ürün var. Kalemler var, bilmem ne. Ama hepsini göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Umarım sıkılmazsınız bu videoda. Çünkü yani çok merak edildiği için yani ne makyaj ürünleri var, neler var bu makyaj masamda. O yüzden göstermek istedim. Şimdi hepsini düzenleyeceğim arkadaşlar. Size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> ben mutfağa geçtim. Size birazdan makyaj masamı da göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir hemen yemeğe başlayayım dedim. Yemeği hazırlayayım, bir o pişerken size makyaj masamın düzenini falan gösteririm. Bütün ev bitti sayılır. Yani sırf mutfak ve antre kaldı arkadaşlar. Ondan sonra inşallah her yer bitecek Allah'ın izniyle. Birkaç kere yer sileceğim. Bizim odayı bugün hemen toz alıp sileceğim. Ondan sonra inşallah bitecek bu da. Bu arada fark ettiniz, LED ışıkları var. Eşim 5 metrelik bir led aldı ve inanın mutfağın her yerine, yani o bütün şeye, şu küçücük şeye kadar, yani şurada küçük bir alan vardı ya, oraya kadar her yere taktı. İşte şeyden, ankastrenin üstünden <laughs> geçiyor falan. Çok güzel oldu, böyle daha aydınlık oldu. Hem video çekerken de güzel oldu. Evet, ben şimdi yemeğe başlayacağım. Bugün kuru fasulye, pilav bir de cacık yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Selamun aleyküm.
Eşim de karton atıyordu. Bayağı bir pislik bir şeyler çıkmıştı.
Oy. Yoruldum.
Evet. Bu arada buranın bulanıklığına falan bakmayın. Daha temizlemedim arkadaşlar tamamen. Evet, şimdi ben yemeğe başlayayım. Sonra makyaj masama bakalım. Öyle.
Evet arkadaşlar ve böyle gelelim makyaj masama. İlk önce şöyle bir şey söyleyeyim. Bütün mobilyalarımızı Dilon Mobilya'da yaptırdık. Yani bunu buradan demiş olayım çünkü çok soruluyor. Yani bütün mobilyalar <laughs> oradan arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk önce böyle aşağıda 5, burada da 2 tane böyle çekmecesi var. İlk çekmecenin üstüne böyle işte aynamı, işte hani parfümlerimi koydum. Ondan sonra gelelim buraya. Burada fırçalarım var arkadaşlar. Burada da böyle bir set var. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Hatta ben hani eşim bunu bohçama şey almıştı. Ben bunu seçtim. Gümüşlüsü de vardı. Annem hatta gümüşlüsü daha güzel demişti. Ben ama buna bayılmıştım. İyi ki böyle almışım. Bütün yani <laughs> yatak odama uydu. Şimdi gelelim burada ilk çekmeceme. Evet arkadaşlar, burada şimdi günlük bakım, işte cilt bakım için kullandıklarım var. Bunlar böyle ara sıra kullandıklarım. Şu arkada hiç kullanmadıklarım var. Sadece öyle duruyorlar. Ara sıra böyle kullanırım diye. Gelelim buraya. Burada işte <laughs> toka moka falan. Burada bakım yeri var. Bu düzenleyicileri şeyden aldık. Eşimin diyorum, Ulus'taki o yer var ya, oradan aldık. Bakın bunlar hep düşmüş. Olur mu hiç böyle bir şey? Evet, şimdi burada paletlerim var arkadaşlar böyle. Bunları böyle koydum. Burada far paletlerim var. Burada blush, bronzer, highlighter bunlar var. Buraya da bunları koydum. Ondan sonra gelelim buraya. <laughs> Burada fondöten, kapatıcı, işte primer falan öyle şeyler var. Burada böyle göz için olan işte rimel, eyeliner, kalem gibi şeyler var. Gelelim buraya. Burada da şimdi burada tekli farlar var. Yani böyle palet olmayanlar. Burada böyle rujlar var. Burada aslında pek kullanmadığım şeyler var. Burada bir tane daha parfüm var. O fazladan olan. Onu diğeri bitince bunu koyacağım. Evet. Düzenim bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsiniz. Arkadaşlar ve yemeğimiz hazır. Bize şimdi afiyet olsun. Bunu yiyeceğiz. Ondan sonra keyif yapacağız. Eşim çay demledi. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.